Merhaba değerli dostlarım. Yeni bir şiir ve hikmet sohbetinde beraberiz. Bugün Niyâzî-i Mısrî Hazretlerinden bir nutku şerif okuyacağız. Niyâzî-i Mısri'yi tasavvuf şiirine, irfan tarihine meraklı olan dostlarımız mutlaka bilirler. Niyâzî-i Mısrî aslen Malatyalıdır. Bir müddet Mısır'da kaldığı için Kahire'de El Ezher medresesinde, o dönem için medrese okuduğu için Mısri mahlasını da ittihaz etmiştir. İki mahlası kullanır: Niyazi ve Mısri. Ama manen olma sürecini Elmalı'da, Antalya Elmalı'da Ümmi Sinan Hazretlerinin huzurunda, onun gözetiminde gerçekleştirmiş. Bilahare Bursa'ya gelmiş. Bursa'da ömrünün önemli bir bölümü, en verimli, en velüt dönemi Bursa'da geçmiş. Daha sonra çeşitli saiklerle Limni'ye sürgüne gönderilmiştir. Sürgündeki bir velidir ve orada rahmeti Rahman'a kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin. Niyâzî Mısrî hakkında çok önemli araştırmalar yapıldı. Akademik çalışmalar yapıldı. Tasavvuf düşüncesine ilişkin, divanına ilişkin. Eserleri konunun uzmanı olan ilim adamlarımız tarafından müteaddit defalar neşredildi. İlmi çalışmalara, akademik çalışmalara ilham kaynağı olan bir büyük ruhtur Niyâzî Mısrî. Pek çok eseri neşredildi. Sadece bir şair değil, bir yol kurucusudur. Halvetilik içerisinde, Halvetiliğin Ahmediye kolu içerisinde Mısriye dediğimiz bir yolun da banisidir, kurucusudur. O bakımdan pirdir, kutuptur. Öyle telakki edilir o yoldan gelenler tarafından. Ama aynı zamanda bir muhakkiktir, bir mütefekkirdir. Ortaya koyduğu eserlere bakarsak, ilmi anlamda üzerinde durulması gereken eserlerdir. Yazdığı eserlerin bir kısmı mensur eserler, özellikle Arapçadır. Bu eserlerin de neşredildiğini, ilim adamlarımız tarafından farklı açılardan değerlendirildiğini biliyoruz. Mutlaka Niyâzî Mısri'ye merak saranlar, onunla alakadar olanlar bu çalışmaları okuyacaklardır. Ama bir notu da burada sizinle paylaşmak isterim. O da şudur. Yunus Mektebi'nin en önemli temsilcilerinden birisidir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Tasavvuf yolunun, tasavvuf düşüncesinin, irfan hayatımızın en önemli kaynaklarından birisidir Niyâzî Mısrî ve divanı özellikle.
Sufi'nin her bir halini şiirlerinde adeta birer varidat gibi, birer sunuhat gibi takdim etmiştir. Bu bakımdan da sadece Halvetiler, sadece Mısriye kolundan gelenler değil, hemen her koldan Turuk-u Aliye dediğimiz bütün irfan mektepleri tarafından takip edilen, okunan, nutk-ı şerifleri ilahi olarak bestelenen, zikir halkalarında anılan, adı bilinen önemli bir şahsiyettir. En çok belki de şiiri bestelenenlerden birisi Niyâzî-i Mısrî'dir. Yunus'tan sonra tabii Yunus mektebinin bir takipçisi olarak. Onun bir şiirini okumaya çalışalım. Ey çarhıdun, nettim sana, hiç vermedin rahat bana. Güldürmedin önden sona. Ah mihneta, vah mihneta. Bendinden azat etmedin, feryadıma dat etmedin. Bir dem beni şad etmedin. Ah veyleta, vah veyleta. Erişmedi dosta elim, Rahman'a varmadı yolum. Çıkmadı başa menzilüm. Ah gurbeta, vah gurbeta. Kârım durur derd ile gam, gitmez başımdan hiç elem. Gülden cüda bir bülbülem. Ah firkata, vah gurbeta. Mecnun veş ah edeyim, Ferhat veş vah edeyim. Bu virdi her gah edeyim, ah hasreta, vah hasreta. Varmazsa yolum şeyhime, sarmazsa merhem yareme, olmazsa çare derdime, ah hayreta, vah hayreta. Yanar Niyazi dert ile, hiç kimse yok halin bile. Nalan olup girdi yola, ah rihleta, vah rihleta.
Niyâzî Mısrî'nin tabi pek çok şiiri onun manevi hallerini tasvir eden şiirlerdir demiştim. Burada da onu görüyoruz. Aslında şiirin zahiri okuyuş açısından, zahiri açıdan baktığımızda yaşadıkları bir sürü sıkıntılar var. Bir müddet göz hapsinde bulundu. 3 defa sürgüne gönderildi. Ayağında bukağıyla, yaşı ileri olmasına rağmen son sürgünde memleketinden uzakta, dostlarından uzakta, ailesinden uzakta bir hayat sürdürmek durumunda kaldı. Yani celali tecellilere bir şekilde düçar oldu, düştü. Fakat şunu ifade etmek isterim. Hal adamları, gönül adamları yaşadıkları sıkıntılardan şikayet etmezler. Hikayet ederler. Şikayet etmek onun rızasına uygun olmayan bir davranıştır. Rıza makamına ulaşan birisi her halükarda Hakk'ın ona lütfettiği hayatın ister celali tecelli olsun, ister cemal tecellisi olsun bir cilve olduğunu, bir lütuf olduğunu telakki eder, düşünür. Ama konuyu hikayet eder, hikayet eder ki benzer şeyler siz de yaşayabilirsiniz. Benzer hadiseleri bu metni, bu şiiri okuyanlar da yaşayabilirler. Bu tabii ilk okuyuşumuzda aklımıza gelen şeylerden birisi. Çünkü ey çarhı dun nettim sana. Ey çarhı dun malum daha önceki şiirlerde de geçmişti. Biz o şiirlerdeki anlamıyla aynı anlamı burada da verdiğini görüyoruz. Mesela Eşrefoğlu Rumi'de de geçmişti. Çarhı dun bu dünya hayatı, alçak dünya. Dünya hayatını öyle telakki ediyor sufiler. Ben sana nettim ki bana bir türlü rahat vermedin. Bu dünyada bir rahat yüzü göremedim. Önden sona doğumdan bugüne kadar, yaşadığım bu zamana kadar bir kere beni güldürmedin. Yüzüm gülmedi. O bakımdan ah mihneta vah mihneta, ah dert, ah dert diye böyle mihnet malum haliniz dert anlamına ah dert, vah dert diye söyleniyor ki bir başka şiirinde de derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Derdi derman bilen bir muhakkikten, bir bilgeden söz ediyoruz. Şiirin ilerleyen bölümlerinde mesela erişmedi dosta elim, Rahman'a varmadı yolum. Burada şunu anlıyoruz ki zahiri değil buradaki şikayet ettiği hadiseler. Manevidir. Onun hüznüne sebep olan, hikayesini anlatmak istediği o mahzuna sebebiyet veren şey burada karşımıza çıkıyor.
Tamam, sürgüne gönderilebilirim, hapse atılabilirim ama esas olan nedir? Rahman'a ulaşmak, dosta ulaşmak. Erişmedi dosta elim, Rahman'a varmadı yolum. Yani cemali, o şeyi tam olarak yaşayamadım diyor yolun başlangıcında demek. Çıkmadı başa menzilüm. Ulaşmam gereken yere ulaşamadım. Visali hak diyelim. Ah gurbeta, vah gurbeta. Oraya ulaşamayan birisi sürekli gurbettedir. Yani gurbet kavramını da daha sonraki derslerimizde, daha sonraki sohbetlerimizde mutlaka konuşuruz. Bizzat bu hayat gurbettir. Gurbet sevgilinin sokağından uzak olduğumuz yerdir. Bezmi Elest'ten uzak olduğumuz bu yer, bu dünya hayatı Niyâzî-i Mısrî'ye göre gurbettir. Burada o gurbeti bitirecek olan şey visali hak dediğimiz o hakka ulaşmak, onu bizzat tecrübe etmek ya da Mantık-ı Tayr'da olduğu gibi Simurg'a ulaşmaktır. Yani ceme ulaşmak, manevi tekamülü yaşamaktır. Niyâzî Mısrî bu süreç içerisinde bazen telvin halleri olabilir. Telvin de bir haldir. Halden hale girebilir. Yolculuğun içerisinde bu tür tecrübeler yaşanabilir. Ama kararlı olmak lazım. Mutlaka rehberle, yani mürşitle birlikte, onun yaralara merhem saran sözü, sohbetiyle birlikte, telkinleriyle birlikte bu badireleri, bu sıkıntılı anları aşacağımızı bize telkin ediyor, söylüyor. Şiirinin tamamında bunu anlatmış oluyor. Yani şikayet edelim, affedersiniz, şikayet etmeyelim, durumumuzu hikayet edelim, derdimizi mutlaka bilelim. Fakat bilelim ki bu derde dermanı verecek olan da bizzat odur. Nitekim Sufiler derdin artmasını isterler. Dertten kasıt da işte bu manevi derttir. Sizi terakki ettirecek olan şeydir. Derdinin olduğunun farkına vararsan dermanı da ararsın. Mesele farkına varma meselesidir. Yanar Niyazi dert ile hiç kimse yok halin bile. Nalan olup girdi yola, ah rihleta, vah rihleta. Esas olan rihlettir, göçtür, yolculuktur. Mesele yolda olmaktır. Niyazi yola girdi. Yoldaysa mutlaka menzile de ulaşır, kavuşur. Hak Niyâzî Mısrî'ye rahmet eylesin. Onun bize bıraktığı mirası anlayacak idraki de bize lütfeylesin. Allah'a emanet olun.